Yapmaya çalıştığımız şey şu aslında. Neden burada bugün bir aradayız? Hani deprem bölgesine katkı sağlamak gibi bir üst başlık koyduk ama içeriğini azıcık açayım size. Çok basit bir konu var. En temel ihtiyacımız olan su ihtiyacı için böyle bir şey yapalım istedik. Çünkü taşınabilir su, yani işte damacana ve şişelerle tedarik ettiğimiz sular devamlılığı olmayan şeyler maalesef. Bir süre sonra krize sebep oluyor. Ee, bir de onların oluşturduğu atıklar var maalesef. Bir de onları temizleme derdine düşüyoruz orada. Biz de dedik ki hani filtre edilebilir, içilebilir, şehir suyu şebekesini içilebilir suya dönüştürebilecek bir şey organize edebilirsek eğer yerinde bu sorunu çözmüş oluruz. Her bir ünitenin bedeli de yüz yirmi bin lira gibi bir rakam. Bugün herhalde bugün buradan üç tane üniteyi yaptırıyoruz şefim, öyle görünüyor.
İnşallah.
Ha?
Daha fazlası da olsun.
Üzerine de şunu yazdıracağız. Kuruçeşme Gönüllüleri. Ne güzel olmaz mı? Böyle de bir anlamlı bir yere bağlayacağız hikayeyi. Bir de bu projeyle ilgili şöyle bir detayımız daha var. Ee, ihtiyaç giderildikten sonraki süreçte, yani artık şehirde bir yerleşik hayata inşallah geçildiği zaman biz bu üniteleri alıp şehrin farklı noktalarına kurup orada bir ömür boyu sürmesini istiyoruz. Yani insanlar gitsinler, sularını alabilsinler. Onun bakımlarını da ilgili belediyeler üstlensin gibi bir amacımız var. Yani aslında bugün burada yaptığınız o minicik katkı İnşallah torunlarınızın da tanıklık edeceği bir katkı olsun. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İnşallah.
Bugün bir de misyonumuz şu, bir de hayatın tatlı yüzü var. Şimdi o tatlı yüzüne tanıklık edelim, azıcık eğlenelim.